Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyinden herkese iyi günler gençler. Karbonhidratlara geldi sıra adlandırma yapısı olarak. Aklımızda hemen ilk olarak karbon ve hidrat yani su kısmı ile alakalı durum bu formüle uymuyorsa karbonhidrat değildir şeklinde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. N sayısı M sayısına eşit olabilir şeklinde ifadeyi de söyleyebiliriz arkadaşlar. Karbonhidratlar gösterdiğimiz üzere bu formüle uyacak. Eğer aldehit grubu şu grubu taşıyorsa yapıya biz aldoz, keton grubu taşıyorsa ketoz şeklinde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Aldehit taşıyanlara aldo, keton taşıyanlara keto şeklinde ifade edebiliyoruz. Bu adamda aldehit grubu var gördüğünüz gibi. Kaç karbonlu arkadaşım? 2 karbonlu. Aldo yazıyorsun. 2 karbonlu olduğu için B. Bakın D değil de B kelimesi kullanılıyor. Burada keton grubu olduğu için arkadaşlar 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara mantığıyla 4 tane yapımız var. Keto tetroz şeklinde 4 tane karbonu içerdiği için ve keton grubu olduğundan dolayı bunu söyleyebiliyoruz. Hemen arkadaşlar bir yazalım isterseniz. Acaba bu karbonhidrat mı? Yani karbon sayısı 4 tane olduğu için C4 oldu. H2OM acaba arkadaşlar uyuyor mu? Oksijen sayısını sayarsak 1, 2, 3, 4. 4 tane olursa hidrojen 8 olursa karbonhidrat olarak söyleyebilirsiniz. 2, 1 daha 3, 4, 5, 6 ve 8 olarak karşımıza geliyor. Yine keton grubu var arkadaşlar. 3 tane karbon ketotrioz şeklinde söyleyebiliriz. Peki karbonhidratlar bizim için arkadaşlar canlı hayatı için son derece önemli aslında ama bizim organik kimyadaki durum açısından ne önemi vardır? En önemli özelliği hem aldehit grubu arkadaşlar taşıdığından dolayı hem de alkol, bakın primer alkol özelliği gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada da sekonder alkol özelliği gösteriyor. Yani hem alkol hem aldehit hem keton grubu taşıdığı için soru çeşitliliğini oluştururken, soru yazılırken daha basit bir şekilde bir tane yapıyla bütün kalıbı sorabiliyorsunuz. Yani içerisinde alkol olduğu için, keton olduğu için, aldehit olduğu için bütün özelliklerini ne yapabiliyorsunuz? Bir tane karbonhidrat yazıp olayı bitirebiliyorsunuz. Aldehit grubum var kardeşim burada. Evet. Kaç karbonlu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 karbonlu. O zaman aldopentoz şekliyle söyleyebiliyorsunuz. Aynı sayılı aldozlar ve ketozlar birbirinin izomeridir. Aldehitler ve ketonlar. Bakın burada keton grubu var. Bakın burada arkadaşlar aldehit grubu var. Aynı karbonlu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Fruktoz ve glikoz önemli iki tane şeker türevidir. Arkadaşlar fruktoz yapısını beyin algılamıyor. Yani glikoz mantığıyla düşünüyor ve parçalamaya çalışıyor. Tabii ki büyük enerji harcıyor bunun içinde. Sonuç itibariyle yapı olarak glikoz yapısı ve fruktoz yapısı birbirinin izomeridir. İzomer neydi? Kapalı formülleri aynı olacak, açık formülleri farklı olacak. Peki en önemli özelliği neydi arkadaşlar? Fiziksel, kimyasal özellikleri bunların farklıdır şeklinde söyleyebiliriz. Nitekim bu keton, bu da aldehittir arkadaşlar. Yapılarında birden fazla OH bulunanlara polialkol diyorduk. Asimetrik karbon atom içerirler. Daha sonraki derslerde izah edeceğim. Aminler ve amitlerinde bazik özellik gösterdiğini küçük dipnot olarak da söyleyebiliriz arkadaşlar.